Bir dakikanızı ayırın ve tamamen bana odaklanın. Hayatınızı ne zamandır otomatik pilotta yaşıyorsunuz? Her gün aynı rutinler, aynı hedefler, aynı endişeler. Peki ya bir gün durup tüm bunların neden olduğunu sormaya başlarsanız? Belki de eskiden sizi çılgınca motive eden o şeyler, daha fazla para kazanmak, mükemmel görünmek ya da başkalarının sizden ne beklediği, tüm bunların aslında içinizdeki o derin boşluğu doldurmadığını fark ettiniz. Sanki yıllardır izlediğiniz bir filmin ortasında aniden uyanmış gibisiniz. Bu uyanışla birlikte zihninizde dönüp duran o bitmek bilmeyen düşünceleri dışarıdan bir gözlemci gibi izlemeye başlarsınız. Artık onlara kapılmak yerine onları sadece fark ediyorsunuz. Neden hep aynı tip insanları hayatınıza çektiğinizi ya da neden belirli durumlarda hep aynı tepkileri verdiğinizi acımasızca sorgulamaya başlarsınız. Toplumun size başarı ya da mutluluk diye sunduğu şeylerin aslında ne kadar yüzeysel olduğunu, birer illüzyon olduğunu görmeye başlarsınız. Geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin kaygıları arasında gidip gelen zihniniz, aniden şimdinin, tam da bu anın gücünü keşfeder. Artık sadece var olmak değil, gerçekten olmak istersiniz. Eğer bu cümleler size bir yerlerden tanıdık geliyorsa, yalnız değilsiniz. Belki de siz de o muhteşem dönüşümün, yani ruhsal uyanışın tam eşiğindesiniz. Ruhsal uyanışın en belirgin 5 işaretini, bu yolculuğun sizi nereye götüreceğini ve hayatınızı nasıl kökten değiştireceğini gerçekten anlamak için aşağıdaki linkten videonun tamamını izlemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.